Amerika Birleşik Devletleri'nde kasırgaya en yatkın şehir hangisidir? Çoğu kişi yılda en az kasırga görülen şehrin Alaska'daki Anchorage olduğunu bilmez. A B D'de en çok kasırga görülen şehir ise Dallas, Teksas'tır. Yılda ortalama yüz elli bir kasırga yaşar ve gelişmiş bir uyarı sistemine sahiptir. Listede ikinci sırada Tornado Alley'deki düz araziler nedeniyle hava kütleleri etkileşimlerine açık olan ve yılda ortalama doksan altı kasırga görülen Kansas'taki Wichita yer alıyor. Üçüncü sırada yılda altmış sekiz kasırgayla Oklahoma City, Oklahoma bulunuyor. Bu şehir, Rocky Dağları ve Körfez'den gelen hava kütlelerinin çarpıştığı kasırga koridorunda yer alıyor. Dördüncü sırada yılda yaklaşık altmış kasırga yaşayan ve bunların çoğu Körfez veya Atlantik'ten gelen kasırgalar ve büyük fırtınalardan kaynaklanan Tampa, Florida geliyor. Beşinci sırada ise Tornado Alley'deki konumu nedeniyle yılda yaklaşık elli beş kasırga görülen Lincoln, Nebraska yer alıyor.